Bu sefer korkmaz.
Geleceğini biliyordum.
İkimiz de kabullenemedik galiba. Bazen gideceğimiz yolu yeterince göremeyecek kadar karanlıkta oluruz. Hiçbir karanlık sonsuza dek sürmez.
Boşandıktan sonra ne yapacaksın? Plan yaptın mı?
Teklifin hala geçerli mi?
Evet, elbette geçerli.
Seninle birlikte çalışmak istiyorum.
Bak şimdi kızım. Eşin sana destek olmak istiyor. İyiliğin için kendi istememesine rağmen boşanmaya bile razı gelmiş. Eğer düşünmek istersen ben mahkemeye ileri bir tarih erteleyebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.